Party Concept mağazamızı Manavgat'a açmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Günümüzde giderek artan doğum günü kutlamaları, diş çıkarma partisi, ilk adım gibi birçok günde anne ve babalar parti düzenleyerek o günü ölümsüzleştirmek istiyor. Fakat bu özel günleri ölümsüzleştirmek anne ve babalar için hiç de kolay değil. İletişim çağında kreatif organizasyonları görüp izleyen çocuklarımızı memnun edebilmek üstelik her geçen gün zorlaşıyor. Çünkü kusursuz bir organizasyonda süreç hayal kurmakla başlıyor. Yaş grubuna göre detaylı araştırıp bir konsept oluşturmak ise ikinci aşama. Sonra nereden temin edebilirim sorusuyla biten uzun bir ihtiyaç listesi.
Konsept partiler için gerekli olan tüm ürünler bulunmaktadır.
Listenizdeki ürünlerin parti temanıza uygun olması ise daha büyük önem taşıyor.
Kız erkek konseptleriyle ilgili işte mavi renk, pembe renk, ondan sonra yaş grupları, kaç yaşında, örneğin 3 yaşında, 4 yaşında, hangi yaşta doğum gününü kutluyorsa o yaş grubuna göre konseptlerimizi alıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde organizasyon dünyası bünyesinde kapılarını açan Party Concept, bütün bu süreçleri anne ve babalar için eziyet olmaktan çıkardığı gibi uzun ihtiyaç listesini de ayaklarına taşıyor.
Doğum günü, evlilik yıl dönümü, doğum odası süslemesi, bride up, kız mı erkek mi etkinlikleri, nişan, söz, birçok etkinlik var. Bu etkinliklerde kullanılan materyaller, ürünler mağazamızda mevcut.
Kapıdan içeriye girdiğinizde kendinizi adeta bir masalın içinde buluyorsunuz. Erkek ve kız çocukları için yüzlerce farklı konseptler mevcut. Hayalinizdeki ve çocuğunuzun sevdiği çizgi film kahramanlarından tutun da gönül verdiği takıma kadar. İster eksiklerinizi tamamlayabiliyor, isterseniz sıfırdan yeni bir konsept oluşturabiliyorsunuz. Ancak tek bir soruyu yanıtlamanız isteniyor. Kız mı, erkek mi?
Konsept partilerin ürünlerini bizden kiralayabilirler, satın alabilirler.
Eksiksiz ve güzel bir organizasyon için her geçen gün yeni trendlerle yenilenen reyonlarda gördükçe hatırlıyor, şu da olsun demekten kendinizi alamıyorsunuz.
Gelen her müşterimize söylüyor. İyi ki açmışsınız diyor. Biz geçen yıl Antalya'ya gittik, bu ürünleri burada bulamadık. Aradığımız çoğu ürünlerimiz burada var. İlerleyen günlerde de biz ürün çeşidini biraz daha arttıracağız. Bu anlamda Manavgat'ta iddialıyız.
Torunlarım gelecek. Onun geldiği gün doğum günü var. Ben de araç ve gereçleri, o süs şeylerini, balonlarını Manavgat'ın başka bir yerinde bulamadım. Onun için buraya geldim. İstediğim süsleri burada buldum.
Balon, süsler, partide kullanılacak bardak ve tabaklar dahil birçok detay iyi ki buraya gelmişim hissi uyandırıyor.
Kişiye özel tasarımlar yapıyoruz. Kişiye özel baskılar yapıyoruz. Kişiye özel ürünleri hazırlayıp müşterilerimizin istediği talepler doğrultusunda kendilerine sunuyoruz.
Şekilde kullanacağım için Burada da kişiye özel müşterimizin kendisiyle beraber el buket hazırlıyoruz.
Kişiye özel tasarımlar, renkli, sevimli ve neşeli figürler çocuğunuzun en özel gününü etkili bir organizasyona çeviren kahraman yapıyor sizi.
Safari doğum günü organizasyonumuz var.
Aradığımı buldum. Torunumun doğum günü benim için en mutlu olan şey onu sevindirmek. Onu da burada buldum.
Pandemi süreciyle birlikte geciken, ertelenen organizasyon ve partiler daha çok evlere taşındı. Butik organizasyonlar ön plana çıktı. Bu durum ise parti malzemelerine talebi arttırdı. Bu süreçte vatandaşa daha yakın olan firmalar ise fark yarattı. Doğum günü organizasyonlarının olmazsa olmazı kuşkusuz pasta. Parti Konsept'in ürünlerine kentin seçkin pastanelerinde de artık ulaşmak mümkün.
Hedefimiz Türkiye genelinde kendi konsinye ürünlerimizi yapmak. Hatta başladık şu anda doğum günü pastaları üzerine harflerle başladık. Mum yapacağız. Kendi konsinye ürünlerimiz içerisinde yine balon 15'li paketler halinde balon çeşitlerimiz var. Kendi standlarımızı bölgede pastanelere, belirli noktalara bırakacağız.
Parti Konsept'in ürün gamı yetişkinler için de oldukça zengin. Hayatının en önemli kararını alarak yola çıkanlar tüm ihtiyaçlarını artık tek bir noktada çözüme ulaştırabiliyor.
Ürün çekimi yaptığımızda renklerle beraber ürün çeşidi olarak yaklaşık 3156 tane ürün çektik. Flama çeşitleri, uzar yazı çeşitleri, strafor çeşitleri, yani kuru gül çeşitleri, bunun cipso, parti anlamında ürün çeşitliliği çok. Hangi organizasyon olacaksa o organizasyona göre ürün çeşitlerimizi alıyoruz. Yani burada bir doğum günü organizasyonunda aradığınız hemen hemen her şey, bir nişan konsepti organizasyonunda aradığınız her ürün, yine işte yapay çiçek çeşitlerimiz mevcut. Kına malzemeleriyle ilgili aradığınız her şeyi, kına sepetinden tutun da dağıtmalık kınaya kadar, kuru kınaya kadar bütün ürünlerimiz mevcut.
Tamam, direkt onlardan veriyorum o zaman.
Bak şu bir tane. İyi akşamlar. Teşekkür ederim.
İyi akşamlar, çok teşekkür ederiz.
İyi ki varsınız. Ben çok memnun kaldım.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Party Concept mağazamız merkezdeki Denizbank'ın arkasında Carrefour. Carrefour'dan yaklaşık bir 500 metre yukarıya doğru çıktığınızda Kuaför Mehmet'in bitişiği. Instagram adresimiz Party Concept Store, Facebook adresimiz Party Concept, partyconcept.com.tr adresimizde hazırlanıyor. WhatsApp hattımız 0532 438 4302 numaralı WhatsApp hattımızdan da bize ulaşabilirler.